Orta Doğu açısından. Ahmet, şimdi bu kararın yankıları ve etkileriyle devam etmek istiyorum. Az önce kısmen girişte de söyledim. Aslında tüm dünya, daha büyük ajanslar son dakika bilgisi olarak girdi, paylaştı neredeyse. Dünyada yayın yapan tüm basın organları gördü bugün P-K-K'nın açıklamasını. Açıklamalar da geldi Almanya'dan, Avrupa Birliği'nden sürece yönelik destek, aynı zamanda Türk Devleti'nin bu fırsatı iyi değerlendirmesi yönünde açıklamalar. Almanya devletine çağrılar vardı yine bu süreç açısından Türkiye'yi adım adım atmaya zorlamak için tutum alması. Sen neler söylersin bu kararın yarattığı etkiler? Çünkü ilk etkiler daha tartışılıyor tüm dünyada.
Şimdi zaten kongre açıklamasında da bildirgesinde de var. Uluslararası güçlere de bir çağrı yapılıyor. Yani sorunun bundan sonra siyasi zeminden çözümü için kendi rollerini yerine getirmelerini çağrısı yapılıyor. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda bu açıklamaları da olumlu. Yani 27 Şubat Deklarasyonu sonrasında da benzer açıklamalar yapılmıştı. Fakat tabii bunun sadece açıklamalarla sınırlı kalmaması gerekiyor.
Evet.
Almanya, Avrupa Birliği gibi güçlerin artık bu anlamda üzerlerine düşen rolü yerine getirmeleri gerekiyor. Çünkü yani biraz evvel Sinan'la da konuştuğunuz, yani kaldığınız noktada P-K-K nereden başladı, neyi yarattı? İşte baktığımızda yani P-K-K olmasaydı bugün Kürtler bile belki kendi Kürtlüklerini konuşamıyor olacaklardı.
Evet.
Ama bugün P-K-K'nın 12. Kongresi'nin kararlarıyla birlikte bütün dünya P-K-K ve P-K-K şahsında Kürtleri, Kürt meselesini konuşuyorsa ve P-K-K'nın bu kararının bundan sonraki süreç için olumluyorsa bu Kürtler adına bir kazanımdır. Sadece Kürtler adına değil, eğer doğru yaklaşılırsa Türkiye'nin tamamı açısından bir kazanımdır. Dolayısıyla da Almanya'nın, Avrupa Birliği'nin, Amerika bilmiyorum açıklama yaptı mı, yapmadılarsa da ya belki saat farkından dolayı yapmadılar ama muhtemelen onlar da benzer bir açıklama yaparlar.
Henüz görmedim.
Zira 27 Şubat deklarasyonundan sonra Birleşmiş Milletler, hatırlıyorsan Çin ve Amerika gibi güçler de açıklama yapmışlardı.
Evet.
Dolayısıyla tabii bu tür açıklamaların takibatını yapmak lazım. Basınç kurmak lazım. Yani toplumsal ve siyasi anlamda. Fakat basının tabii ki ilgisi çok yoğundu. Sen de takip etmişsin. Yani Orta Doğu'da yeni bir denklem kurulacak artık. P-K-K'nın varlığı da bir denklemdi. P-K-K 1978'de kurulduğunda ve 1984'te silahlı direnişe başladığında zaten Orta Doğu'daki statükoları sarsmıştı. Ve dolayısıyla bugün Orta Doğu'daki statükolar artık devam ediyor deniliyorsa ve statüko sahipleri dahil olmak üzere herkes artık bu konuda hemfikirse bu statükoyu yıkan en önemli dinamiklerden, en önemli, en başta gelen güçlerden birisi de elbette ki PKK ve Kürt halkının kolektif mücadelesidir. Ve belki de bir numarasıdır. Yani Orta Doğu'da bu statükolar bugün yıkılıyorsa bu statüko Kürtlerin inkarı, yokluğu üzerine kurulan bir statükuydu. Dolayısıyla da Kürtler PKK öncülüğünde bir mücadele yürüterek bu statükoyu artık yıkmışlar veya anlamsız hale getirmişler. Dolayısıyla PKK'nın varlığı da yokluğu kadar gündem olabiliyor ve öyle anlaşılıyor ki PKK'nın örgütsel yapı olarak kendisini feshetmesi ama toplumsal ve siyasal anlamda o mücadele ruhunun devam edecek olması, yani Başkan Apo'nun paradigmasının, demokratik ulus, demokratik modernite paradigmasının bundan sonra değişik örgüt ve örgütlenmelerle devam edecek olması tabii ki dünyanın ilgisini çekiyor ve öyle anlaşılıyor ki Kürt Özgürlük Hareketi veya Apocu Hareket bundan sonra, yani 12 Mayıs 2025'ten itibaren eskiye oranla dünyanın gündemini daha fazla meşgul edecektir. Yani daha fazla konuşulacaktır. Bazılarının öyle hayal ettiği gibi artık bu mücadele veya bu hareket veya bu ideoloji tarih sahnesinden çekilmiyor. Evet, örgütsel normlarını tarihe mal ediyor. Fakat ruh ve siyasi, toplumsal örgütlenmelerle elbette ki bir dönüşüm geçirerek, kendisini yeniden yapılandırarak mücadeleye devam ediyor ve edecektir ve Orta Doğu'daki denklemleri, Orta Doğu'nun geleceğini belirleyecek bir harekettir ve bir mücadele gücüdür. Sadece Türkiye değil, bölgesel anlamda etkisi olmuştur. Bölgesel anlamda da etkisi bundan sonra belirleyici olmuştur.
Peki Ahmet, burada şunu da sormak istiyorum. Şimdi bazı kesimlerin kaygıları da var. Özellikle PKK'nın kendisini feshedip silahlı mücadeleyi sonlandırması. Çünkü gerçekten dört parça Kürdistan'da ve Orta Doğu halklarına büyük kazandırdı PKK. Bugün sonuçlarına baktığımızda işte bu kazanımların korunması noktasında bazı kesimlerin, özellikle toplumun bir kesiminin kaygıları var. Şimdi PKK'nın silahlı mücadeleyi sonlandırması ve kendini feshetmesi Rojava'yı ve Rojhilat'ı nasıl etkiler? Çünkü Rojhilat'ta bir Jinjiyan Azadi devrimi var, devam ediyor. Orada da biliyoruz ki Kürtler örgütlü. Yine Rojava'da ortaya çıkan kazanımın da Başur Kürdistan'da da var olan bugün federasyon sisteminde aslında PKK'nın yürüttüğü bir mücadelenin bir sonucu olarak ortaya çıktığını biliyoruz. Peki Orta Doğu'daki Kürt kazanımlarını nasıl etkiler sence?
Evet. Şimdi tabii bu çok önemli bir soru. Belki parça parça da, yani Kürdistan'ın hangi parçasında nasıl bir etkisi olacak onu da ayrı ayrı değerlendirmek gerekir. Ama genel anlamda evet, toplumumuzun, halkımızın, şehit ailelerinin, birçok insanın kaygılarını görüyoruz, takip ediyoruz. Yazanlar oluyor, arayanlar oluyor.
Bu kararı anlamak istiyorlar. Bu konuda kaygıları var. Devletten yana kaygıları var, endişeleri var. Gerçekten bu süreç başarıya dönüş, yani bir sonuca ulaşır mı, ulaşmaz mı şeklinde kaygıları var ve PKK'nın örgütsel yapı itibariyle kendisini feshetme kararı da insanlarda tabii ki değişik bir ruh hali ve duygusallığa sebep oluyor. Bunu son derece saygıyla karşılamak gerekir. Bu aynı zamanda neyin işareti? Bu aynı zamanda PKK'nın, Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin, Apocu Hareketi'nin 50 yıllık mücadele geçmişiyle insanların, yani milyonlarca insanın, başta Kürtler olmak üzere milyonlarca insanın kalbinde, ruhunda ve beyninde yarattığı etkinin bir göstergesidir. Eğer PKK insanların kalbinde, duygusunda, beyninde, duygu dünyasında bu kadar etki etmemiş olsaydı, bu kadar yer edinmemiş olsaydı bu senin bahsettiğin kaygılar olmaz. İnsanlar PKK kendi, yani herhangi bir örgütün, herhangi bir partinin kendisini feshetmesi gibi karşılarlardı.
Evet.
Yani tarihin birçok zamanında Kürdistan başta Kürdistan olmak üzere, yani şu anda dünyanın her yerinde çeşitli örgütler kurulur, çeşitli partiler kurulur, yok olurlar, fesholurlar, tasfiye olurlar vesaire. Ama bu ayrı bir konu. Yani kimse bazı partilerden, örgütlerden bahsetmiyor bile. Ama bugün PKK'nın kararını milyonlarca insan işte çeşitli kaygıları, endişeleriyle birlikte anlamak istiyorlarsa bu dediğim gibi PKK'nın toplum üzerindeki etkisinden kaynaklıdır ve bence de olumludur. Yani bu kadar ilgi, bu kadar alaka, bu kadar, yani bu ruh hali ve bu duygular bence olumludur. Dediğim gibi saygıyla karşılamak ama aynı zamanda tartışmak da gerekiyor. Anlayışla karşılamak, çeşitli insanların kaygıları olur, eleştirileri olur. Onları da tartışmak gerekiyor. Şimdi böyle baktığımızda evet, şimdi PKK tabii ki bir mücadele hareketi ve bir mücadele hareketi eğer kendini feshetme gereği duyuyorsa, bu onun ve kendini değiştirip dönüştürme ihtiyacı duyuyorsa ve bu değiştirip dönüştürme iddiasını da güçlü argümanlarla, kolektif bir kararla, kolektif bir işte yaklaşımla dünya kamuoyunun önünde açıklama gereği duyuyorsa, tarihiyle, kendi tarihiyle, bugünkü durumla yüzleşme cesaretini gösterebiliyorsa bu o hareketin güçlülüğünden kaynaklanan bir durumdur. Yani zayıf ise, güçsüz ise, bazılarının iddia ettiği gibi zorda kaldıysa bu değişim, dönüşüm sürecine girmez zaten. Giremez de, istese de giremez. Dolayısıyla şu ekranda da gördüğümüz üzere PKK'nın bugün Kürdistan dağlarındaki açıklamalarda da belirtildiği üzere bu kadar yoğun saldırılar altında büyük bir risk de alarak ama aynı zamanda güvenli bir şekilde bu hareketin bütün bileşenlerinin en lider kadrolarının, en önemli yönetici kadrolarının bir araya gelmesi ve bunu başarıyla yapması ve bunu kamuoyuna duyurması bence bu hareketin güçlülüğünü gösteriyor. Bu açıdan baktığımızda evet, şimdi önümüzdeki zamanlarda bu mücadele nasıl, ne gibi yapılarla, ne gibi araçlarla yürüyecek onu biz bilemeyiz. Onu ya hepimiz tartışırız, görürüz ama şunu söyleyebiliriz: hem Rojhilat'ta, hem Rojava'da, hem Başur'da, hem Bakur'da, hem yurt dışında genel anlamda bütün Kürtler için bu hareket şimdiye kadar elde ettiği kazanımları bence bugün itibariyle çok büyük bir güvence altına almıştır.
Evet.
Ve bundan sonrası içinde daha daha büyük kazanımlar elde edecektir. Ama bunun tek bir şartı var. Toplumun sahiplenmesiyle, kitlelerin, halkımızın bunun sahiplenmesiyle ancak bu olur. Niye? Çünkü öncelikli olan bundan sonra siyasi ve toplumsal mücadele olacağı için o zaman toplumu oluşturan her bir bireyin, herkesin bulunduğu her yerde bir şekilde bu mücadelenin bir parçası olması gerekiyor. Bu mücadelenin bir parçası olması için de bundan sonra hiçbir gerekçe kalmamıştır. Dolayısıyla herkes bu mücadeleye katılarak ivme kazandırabilir. Yani sadece şu şeye girmememiz lazım. Yani işte evet, Kürt tarafı yapacağını yaptı, P-K-K kararını da aldı. Bundan sonra artık bir bakalım devlet ne yapacak. Evet, bu çok önemli bir nokta. Tabii ki zaten P-K-K açıklamasında, yani kongre açıklamasında deniliyor ki P-K-K Önder Apo'nun çağrısı üzerine kararını, kongresini toplamış ve kararını vermiştir.
Evet.
Kararın verilmesiyle uygulanması aynı şey değildir. Karar verilmiştir fakat bu kararın uygulanması Önder Apo'nun, evet oradan, evet.
Evet, uygulanması için Önder Apo'nun yürütmesine bağlanıyor.
Yani bu ne demek oluyor? Bu Önder Apo'nun artık daha fazla konuşacağı, Önder Apo'nun bundan sonraki siyasi süreci dizayn edeceği bir pozisyonda olması gerekiyor. Zaten o rolü var ama koşulların, şartların değişmesinden bahsediliyor ve dolayısıyla da bunun içinde devletin, karşı tarafın, muhatap olan tarafın gerekli hukuki ve siyasi adımların atması gerekiyor. Yani kimse kendini kandırmasın ve siyasetin sesinden anlayan herhangi biri bile bu tür süreçlerin karşılıklı adımlarla olduğunu hepimiz biliyoruz yani. Evet, bir taraf Belki 1, 2, 3 adım önce atmıştır. En son atması gereken adımı en önce atmıştır. Ama bu o tarafın zayıf olmasından değil, o tarafın kendi gücüne güvenmesinden, özgüveninden ve sorunu çözme niyeti ve iradesinden kaynaklanan bir durumdur. Şu anki tabloda bence tam anlamıyla budur.
Peki. Sinan, belki sen Suriye, Rojava boyutuyla birkaç nokta eklemek istersin bu soruma. Hani PKK'nın 12. Kongresinde aldığı bu karar nasıl etkiler sence Orta Doğu'yu? Özellikle de Kuzey ve Doğu Suriye. Çünkü Kuzey ve Doğu Suriye'de de demokratik toplumun inşası da var aslında, devam ediyor. Ve biraz da hala karmaşık durumda sürüyor, çatışma ortamında sürüyor. Sen buna dönük neler söylemek istersin? Bununla birlikte aslında bir soru daha sormak istiyorum. Bu karar Türkiye açısından, Bakur Kürdistan açısından kalıcı barışa ve demokratik çözüme güçlü bir zemin sunmaktadır diyor PKK bildirgesinde. Yani bu da demokratik siyasetten geçiyor. Ancak hala Kürt siyasetçiler tutuklu. Yine çok sayıda hasta tutsak demir parmaklıklar arkasında gelinen nokta itibariyle bu da bir çelişki değil mi?
Yani şimdi karşıt güçler tarafından PKK kongresinin anlamı bir de PKK'yı destekleyen yurtsever kitlemiz ve örgütsel yapılar anlamıyla bu kongrenin sonuçları farklı farklı değerlendirmeyi gerektiriyor diye düşünüyorum öncelikle. Yani Rojava ya da genel anlamıyla PKK mücadelesinin bir sonucu olarak ortaya çıkan tüm yapılar itibariyle şunu bence net görmek gerekiyor. Önder Apo'nun 27 Şubat'ta bir paradigmal değişim olarak öne sürdüğü ve mevcut toplumsal çağ gerçeğini de tarihsel sosyoloji bağlamında çözümleyip PKK'nın artık farklı bir aşamaya geçmesi gerektiğini belirttiği biliniyor. Hepimiz o günden beri de yoğunca tartışıyoruz. Yani bu kongre ve bu kongrede çıkan fesih kararıyla silahlı mücadelenin sonlandırılması hususu aslında sadece bir yöntem değişikliği olarak bazı kesimler tarafından tartışılıyor. Buna ben dikkat çekmek isterim öncelikle. Önder Apo'nun Demokratik Uygarlık Manifestosu'nda belirttiği demokratik ekoloji, kadın özgürlükçü toplum paradigması hususunu daha derinliğini anlamak, tanımak gerekiyor. O yüzden de aslında Küresel Özgürlük Hamlesi kapsamında Öcalan'ı okumak adı altında başlatılan kampanyalar aslında bu süreçte daha yoğun bir şekilde bence gündemde olması gerektiğini düşünüyorum.
Bunları niçin belirtiyorum? Çünkü güncel siyaset hem biz yani PKK Kongresi bir görev koyuyor hepimizin önüne. Bundan sonraki mücadele sürecini güçlü sahiplenme, Kürtlerin yaşadığı coğrafyalarda, ülkelerde demokratikleşme hareketlerine hız vermek, bu anlamıyla Kürt statükosuzluğunu son vermek, mevcut anayasal zeminde gerekli kanunlarla temel kolektif haklarını elde edebileceği bir mücadele sürecine çağırıyor. Şimdi bu çerçevede bunun esasını iyi anlamak, okumak gerekiyor bence. Şimdi Önder Apo Rojava için, Suriye içinde, Orta Doğu içinde hep barışçıl çözümden yana bir tutum sergiledi. Barış ve savaş sorununu savunmalarında çok net bir şekilde açtı. Orta Doğu'ya dayatılan devlet iktidar sistemlerinin halklar nezdinde kaybettiriciliğini hem son 200 yıllık ulus devlet Orta Doğu yansıması boyutuyla hem de tarihsel gelişimi içerisinde çok muazzam örneklerle ortaya çıkardı. Şimdi biz bu genel tarihsel sosyoloji anlamaz, bu anlamıyla güncel siyaseti ve bu olan bitenleri de bunun çerçevesinde değerlendirmezsek aslında PKK'nın şu anda aldığı kararları, bunun tarihiliğini, önümüzdeki süreçteki yansımasını da çok doğru ve objektif değerlendiremeyiz diye düşünüyorum. Bu anlamıyla bu perspektiflerden bir yola çıkarak şunu da ben net söylemek isterim. Yani Önder Apo sadece bir siyasi taktik adım atmadı. Bu anlamıyla PKK de kendini bir siyasete hizmet üzerinden feshetmedi. Silahlı mücadelenin varlık gerekçesi ne idiyse bugün o yok anlamına da gelmiyor. Ama çok güçlü bir bakış açısından söz ediyoruz. Yani hep şuraya getirip tıkatıyoruz biz kendimizi. Kürt sorununa savaş dayatılıyor, biz de bu savaşta direneceğiz. Bunun adı da silahlı mücadeledir. Yüzyıllardır, bin yıllardır biz bunun etrafında dönüp duruyoruz. Enerji kaybediyoruz. Bunu bazen uluslararası güçler yapıyor ki bence bugünkü kongrede açığa çıkan bir husus da buydu. Yani böyle bir çağrıda bulunuyor. Kimse engellemesin diyor. Yani o önemli bir vurgudur. Önder Apo da hep tavşana kaç, tazıya tut politikasından bahsetti. Lozan Anlaşması'nın aslında Kürdistan'ın dörde bölünmesinin bu dört ulus devletle Kürtleri çatıştırılması politikası olduğunu sıklıkla söyledi. Yine kendisinin 98 komplosunu adlandırır tanımlarken, uluslararası komplo adını koyarken de bu anlamıyla dünyadaki devletlerin ne amaçladığını, bu anlamıyla bunun halk direnişinin nasıl yok edildiğini ama 15 Şubat gibi bir komploya neden olmasını da genişçe açtı. Bu 15 Şubat komplosunun da halklar arası çatışmayı körüklemek ve yüzyıllar boyunca bu çatışmanın devam etmesini sağlamak istediğini de ortaya koydu.
Yani aslında Kürtlere hep savaş deniyor. Savaşla halledeceksin. Bunun dışında sana bir yol vermiyoruz diyor. Zaten tüm ulus devletler de şunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Herkes böyle bir mitleştiriyor, bir kahramanlaştırıyor. Bugün Uluslararası DAEŞ karşıtı koalisyon üyeleri de içinde olmak üzere bütün ulus devletler Kürtleri tanımlarken şöyle söylüyor. Çok iyi savaşçıdırlar.
Evet.
Kahramandırlar. Çok iyi ölürler. Peşmergedirler, gerilladırlar. Yani bunun dışında Kürtlerin kendisine yönelik bir tanımlama yoktur. Yani o yüzden aslında Önder Apo aslında bu kültürel hakimiyeti de yok etmeye yönelik bir adım atıyor. Yani biz Kürtler nasıl ki Neolitik dönemde bundan 10-12 bin milattan önce 10-10 yani yıllarda Neolitiğe öncülük yaptıysak işte bu coğrafyalarda Rojava'da, Tel Halef'te, Afrin'de, Orkeş'te, Derik'te, Şengal'de eğer bu mıntıka, bu coğrafyanın kendisi Neolitik toplumun yayılma alanıysa, kültürel yayılmanın başlangıcıysa işte bugün de ikinci kere Rojava devrimi şahsında oluşmuş olan bu demokratik ulus zihniyetiyle bu kültürel yayılmayı gerçekleştiriyoruz. İşte PKK'nın bu kongresi, PKK'nın aldığı bu kararlar aslında bu kültürel yayılmanın daha da ivme kazanmasının bir nedeni olacak. Bu anlamıyla Rojava aslında nasıl ki 14 senedir tüm baskı, teslimiyet dayatmalarına rağmen, kuşatmaya rağmen Önder Apo'nun çizgisinden geri adım atmadıysa, bunun için bütün bedelleri göze alıp on binlerce şehit ve yaralı verdiyse, demek ki burada Rojava bundan sonraki süreçte de özellikle demokratik toplumun inşası ve geliştirilmesine ve yayılmasında öncü bir rol olarak rolünü oynayacak. Bu anlamıyla bu Türkiye'ye, Irak'a, Suriye ve İran ulus devletlerine de muazzam bir örnek teşkil ediyor. Ama bugün Hakan Fidan kalkıp diyor ki Suriye'nin 1/3'ünü kontrol eden YPG ciddi bir tehdittir. Yeter artık yani. Kürt orada tehdit, Kürt burada tehdit, Kürt burada statü aldı tehdit, burada almadı tehdit.